Merhaba sevgili arkadaşlar, Bizim Okul Eğitim kanalından herkese sevgiler, saygılar. Bu eğitim videomuz altıncı sınıf öğrencilerimiz için altıncı sınıf Sosyal Bilgiler Dersi ikinci dönem birinci yazılı sınav soruları. Toplam beş tane sorumuz var ve her soru yirmi puandan oluşmaktadır. Birinci sorumuzda bir görsel verilmiş ve görselin altındaki öncelikle verilen bilgiyi ve sorumuzu okuyalım. Buna göre Göbekli Tepe'deki kalıntıların ortaya çıkarılmasında görev alan kişiler hangi sosyal bilim dalında çalışmaktadır? Evet, burada Göbekli Tepe'nin resmini koymuş. Göbekli Tepe dünyanın bilinen en eski dini yapılar topluluğudur. bin dokuz yüz altmış üçte fark edilen dokuz hektarlık kazı bölgesinin önemi tarlasını karabasan, kara sabanla sürerken bulduğu oymalı taşı müzeye götüren Mahmut Kılıç sayesinde anlaşıldı. Günümüze kadar yapılan kazılar sonucunda Göbekli Tepe'nin Cilavlı Taş devrinden kalma bir yerleşim yeri olduğu tespit edildi. Evet, buradaki bu çalışmada görev alan kişiyi bize sormuş. Bu kişiler arkadaşlar arkeoloji bilim dalında çalışmaktadır. İkinci sorumuz. Merhaba, ismim Mehmet. İstanbul'da yaşıyorum. altıncı sınıf öğrencisiyim. Sosyal bilgiler dersinde bilimsel araştırma basamaklarını öğrendik. Araştırma konumu belirledikten sonra trafik sorununun çözümüne yönelik düşünmeye başladım. Yani sorunun çözümü için kendimce fikirler ve öneriler belirledim. Önerilerimden biri İstanbul gibi kalabalık bir kentte metro gibi toplu taşıma araçlarının artmasının trafik sıkışıklığını azaltacağıydı. Buna göre Mehmet bilimsel araştırma basamaklarından hangi aşamada yer almaktadır? Buradaki e, bir varsayım var arkadaşlar. Varsayımda bulunma, hipotezler ileri sürme. Buradaki trafik sıkışıklığını engellemek için buna bir e, hipotez oluşturmuş. Üçüncü sorumuza geçelim. Elazığlı Türk halk müziği sanatçısı Esat Kabaklı, Bil Oğlum adlı bir kaset çıkarmış. Kaseti ilk haftada yüz bin satış rakamına ulaşmıştır. Ancak bir ay sonra satış rakamları azalınca merak edip araştırmış, kasetinin korsan olarak ve daha düşük fiyata piyasaya sürüldüğünü öğrenmiştir. Bu duruma çok üzülen sanatçı hakkını hukuki yollardan arayacağını bildirmiştir.
Buna göre ses sanatçısı Esat Kabaklı'nın hangi hakkı ihlal edilmiştir? Buradaki Bir Oğlum isimli kaseti arkadaşlar ondan izinsiz olarak korsan olarak e, çoğaltılmış ve düşük fiyatlarla satılmış. Buradaki hak ihlali arkadaşlar e, sanatçının telif hakkı ihlal edilmiştir. Bundan dolayı da e, satış satışlar azalacağından e, sanatçının da e, emek vermiş olduğu çalışmanın daha az satışını sağlamıştır. Sanatın gelişmesi için arkadaşlar buna benzer korsan satışın azaltılması, yok edilmesi, engellenmesi gerekmektedir. Dördüncü sorumuza geçelim. Et ve yumurta ihtiyacını karşılamak amacıyla daha çok nüfusu fazla olan büyük şehirlerin çevresinde yapılan bir hayvancılık türüdür. İklim seçiciliği olmadığından ülkemizin her yerinde yapılabilir. Hakkında bilgi verilen hayvancılık türünü sormuş. Burada nüfusu fazla olan büyük şehirlere yakın bir yerde yapıldığından bahsetmiş. Bu nedir arkadaşlar? Kümes hayvancılığı. Kümes hayvancılığı sayesinde buradaki e, çiftlikteki hayvanların yumurtaları ve etleri arkadaşlar e, yanında bulunan, yakınında bulunan büyük şehirde nüfus fazla olduğu için e, ulaşım e, giderlerini azalttığından dolayı bu yol tercih edilmiştir. B'ye bakalım. Ülkemizin her yeri uygun olmakla birlikte en çok bozkır bitki örtüsünün yaygın olduğu yerlerde yapılmaktadır. Evet, burada nerede yapılıyormuş? Bozkır bitki örtüsü bize bir ipucu vermiş. Özellikle Konya ve Van illeri bu hayvancılık çeşidinin en fazla yapıldığı illerdir. Konya ve Van illerinde yapıldığını söylüyor. Hakkında e, bilgi verilen hayvancılık türü hangisidir? Yazalım. Bozkırlarda genellikle arkadaşlar küçükbaş hayvancılık yaygındır. Koçu, e, koyun, koç, kuzu, keçi gibi e, küçükbaş hayvanlar bu bölgelerde yaygın olarak yetiştirilmektedir. Beşinci soru. Kullanıldıkça tükenen, tekrar oluşması çok uzun yıllar alan ve çevreye doğrudan ya da dolaylı yollara zarar veren enerji kaynaklarına yenilenemeyen enerji kaynakları adı verilir. Buna göre yenilenemeyen enerji kaynakları nelerdir? üç tane örnek bize sormuş arkadaşlar. Yenilenemeyen enerji kaynakları arkadaşlar taş kömürü, Linyit, petrol, doğalgaz ve nükleer enerji yenilenemeyen enerji kaynaklardır. Bu enerji kaynakları arkadaşlar örneğin taş kömürü, taş kömürü e, sobalarda veya iş yerlerinde, fabrikalarda yakıt olarak kullanılır ve doğaya e, kirleten en büyük yakıtlardan birisidir. Aynı şekilde linyit de bir kömürdür. Petrol, doğalgaz ve nükleer enerji de yenilenemeyen enerji kaynaklarına örnek olarak verilebilir ve bu kaynaklar arkadaşlar doğamıza zarar verir. Eğitim videomuz burada sona ermiştir. Yeni eğitim videolarıyla tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın, takipte kalın.